Dediğimiz bakın 77
Yani burada sizin en büyük karşılaştığınız sorun ne karşınıza çıkan?
Şu bakın 77 kilometre uzakta Bayraklı'da, İzmir'de yeni yaşadık biliyorsunuz depremi. 77 kilometre uzaklıktaki bir deprem alüvyoner zemindeki Bayraklı'da maalesef 117 vatandaşımızın ölümüyle neticelendi. Dolayısıyla alüvyoner zeminde olmaması gerekiyor. Fay hatları üzerinde yerleşimlerin olmaması gerekiyor. Yapı denetim yasasında mutlaka zeminden başlayarak hem zemin etütlerinin yapılması gerekiyor hem de yapı tasarımında, statik betonarme hesaplarında ve inşaat malzemesi kalitesinin çok iyi olması gerekiyor. Vatandaşlarımızdan ricamız şudur. Bir binayı alırken sadece musluğu hangi marka, hangi evye kullanılmış, hangi marka işte güzel donanımları var diye bakmanın dışında zemin etüdü yapılmış mı, statik ve betonarme hesapları doğru mu diye buna da bakmaları çok önemli. Elbette bu vatandaşın sorumluluğundan daha çok hükümetin ve belediyelerin sorumluluğundadır. Bu vatandaş bilmeyebilir ama bizim hem devletin bu tedbirleri alması gerekiyor hem de belediyelerin alması gerekiyor. Bütün belediyelerde mutlaka deprem birimlerinin oluşması gerekiyor. Daire başkanlıklarının oluşması gerekiyor. Şunu da söylemek istiyorum. Bakın iletişim vergisi adı altında 268 milyar insanlardan para toplandı. Ve 1999 depreminden bu yana 21 yıl geçmiş olmasına rağmen bu 268 milyar Türk lirası depremde kentsel dönüşüm için kullanılmadı. Bugün eğer bu sıkıntıları yaşıyorsak o deprem vergilerinin doğru yerde kullanılmamasından kaynaklandı. Bir de çıkarılan imar afları nedeniyle 26,5 milyon Türk lirası para toplandı. Bu da o binaların yeniden tasarlanması için kullanılmadı maalesef. Başka amaçlarla kullanıldı. Dolayısıyla o afetlerde bu nedenle bu insanları kaybediyoruz. Önceden önlem almak her zaman sonradan yapılan hasarlarda yapılacak yatırımlardan daha ucuzdur. Önceden önlem almamız gerekiyor. Yani benim burada söylemek istediğim bir, Afet Bakanlığı'nın kurulması, iki, fay yasasının çıkarılması, üç, zemin artı bina tasarımı.